Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Ons altın yüzde bir nokta yirmi üç oranında artışla bin sekiz yüz altmış nokta kırk sekiz seviyesinde işlem görürken gram altın son gelişmelerin ardından bin yüz yirmi bir Türk lirasına kadar yükselmiş durumda. Altın fiyatlarında son yirmi dört saat içerisinde yüzde bir nokta kırk beş oranında değer kazanımı gözlemlendi. Altın ne kadar değer kazandı? Altın haftalık yüzde üç nokta otuz üç, aylık yüzde dört nokta on altı, senelik yüzde kırk üç nokta yirmi oranında değer kazandı. Saat on iki kırk itibariyle çeyrek altın bin sekiz yüz üç Türk Lirası, tam altın yedi bin iki yüz on iki Türk Lirası, yirmi iki ayar bilezik gram fiyatı ise bin yirmi sekiz Türk Lirasından işlem görüyor. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tür haberleri mobil cihazınızdan takip etmek için Kariyer Bankası mobil uygulamasını Google Play üzerinden ücretsiz indirebilirsiniz. Herkese iyi günler, saygılar sunuyorum.